Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kamera arkasında olacağım. Ama benden uzun zamandan beri istemiş olduğunuz makyaj koleksiyonum serisine başlamış bulunmaktayım. Bu vesileyle ben de çekmecelerimi <laughs> düzeltmeye başladım. Benim için de iyi oldu. Birazcık böyle temizlik ve düzenleme oldu. Şöyle bir Ikea'dan alınmış olan kaç çekmeceli? Bu 2, 4, 5 çekmeceli bir komodinde saklıyorum diyelim. Şimdi en üst çekmecesinden başlamak istiyorum. En üst çekmeceyi az önce dediğim gibi düzenledim. Burada neler var? Şöyle bir genel görünüm göstereyim. Allıklar var, bronzerlar var, aydınlatıcılar var. Kaş ürünleri var, kapatıcılar ve maskaralar var. Arka sırada genelde biraz daha az kullandıklarım ama tabii mevsime göre de bunlar değişkenlik gösterebiliyor. En az kullandığım üründen aslında güzel bir ürün ama nedense elimin az gittiği bir üründen bahsetmek istiyorum. The Balm'ın Apples isimli hem allık hem de aynı zamanda ruj paleti. 6 tane renkten oluşuyor. Yani nasıl diyeyim? Diğer krem allıklar gibi aslında 2-3 saat sonra bunları tekrar tazelemek gerekiyor ve o yüzden sanırım elim çok fazla gitmiyor. Yoksa renkleri falan çok güzel. Yazın belki daha renk seçeneğinin fazla olmasından dolayı tatile falan giderken kullanılabilir. Kullanabileceğimi düşünüyorum daha fazla. Umuyorum en azından. Nars'ın Casino Bronzer'ı. Şöyle ters tuttum. Klasik Nars ambalajları çok kötü arkadaşlar, biliyorsunuz. Leke tutuyor. Böyle belirgin sevdiğim için burada gördüğünüzden aslında 1-2 ton daha koyusu olduğunu söyleyebilirim size. Sevdiğim bir bronzer ama Nars markasını ben genel olarak fiyatını çok hak etmediğini düşünüyorum. Evet, güzel ürünleri var ama oldukça yüksek fiyatlı olduğu için çok da fazla açıkçası ürünü yok elimde artık, elden çıkarttım ya da attım ya verdim. Tek elimdeki Nars'ın allığı Torit isimli allığı. Bu da herhalde bir 4 sene falan oldu ben alalı. Yine yazın kullanılabilecek. Böyle ışıltılı koyu şeftali diyebilirim. Nedense renkler böyle birazcık açık çıkıyor. Şöyle perdeyi çekeyim bakayım, çok mu karanlık olacak? Yok, böyle çekeyim o zaman. Böyle biraz daha iyi sanki. Yani fena değil dediğim gibi ama çok da tercih etmediğim bir marka. Yine en sevdiğim bronzerlardan bir tanesi MAC'in Nude On Board isimli şu bronzerı. Bunu aynı zamanda yazın böyle bronzlaşınca falan tüm yüze de uygulayabiliyorsunuz. Bronzer allık kontur olarak da çok çok hafif ışıltıları olmasına rağmen sheer bir görünüm veriyor ve rahatsız etmiyor. O yüzden seviyorum bunu da.
Hemen arkadan devam ediyorum. Oriflame'in Giordani Gold serisindeki top allıklar. Bunlar güzel renk veriyorlar. Bence fiyatına göre güzel ama bu topları her seferinde fırçaya yapıştırıp düşüp kaybetmek olmasa daha da güzel olacak. Bunu da gene yazın böyle ışıl ışıl olmasından dolayı çok sevdiğim bir bronzer diyebilirim. Ama bu ışıltılı tabii ki. Renkleri çok iyi veremiyorum. Bundan dediğim gibi birkaç ton daha koyu. Birazcık dökülme yapabiliyor bunun simleri ama yüzdeki duruşunu beğeniyorum diyebilirim. Şimdi pudralara geçelim. Elimde iki tane pudra var. Cildim kuru olmuş olduğu için çok nadir burun bölgeme ya da işte parlayan bölgelerim olduğu zaman ya da makyajımı sabitlemek amaçlı kullanıyorum. O yüzden iki tane Flormar'ın ürünü var. Bir tanesi Terracotta Powder'lardan 30 numara benim kullandığım. MAC'in MSF'lerine benzetiyorum ben birazcık bunları. Güzel bir ürün, seviyorum. Bir tanesi de yine Flormar'ın Loose Powder'ı. Şu anda açamayacağım çünkü biliyorsunuz ki bu Loose Powder'lar uçuyorlar. O yüzden bu da fena değil, bu da güzel. Şimdi bir tane MAC'in en çok sevdiğim Mineralize Skin Finish'lerinden. Şunların renginin güzelliğine bakar mısınız? Yüzü de o kadar güzel duruyor ki. Aydınlatıcı kullanmanıza gerek yok. Ekstradan allık, bronzer kullanmanıza gerek yok. Tek başına harika duruyor. Yalnız bunu kullanmanız için buğday ve üzeri bir tene sahip olmanız gerekiyor bence. Çünkü gerçekten patlıyor yüzünüze sürdüğü zaman. Earthshine ismi. Bir diğer krem allığım. Bunu mesela diğerlerinden daha çok kullanıyorum. Bunu seviyorum. Bu kalıcılığı ve uygulaması daha kolay. MAC'in olur mu? Flormar'ın 01 Free Spirited Tan isimli. Bunlar koleksiyon ürünüydü. Sonra 5 liraya kadar düşmüştü bunlar. O dönemde aldım ve oldukça memnunum. Benefit Coralista. <clears throat> Bunun rengi birazcık bir etkinlikte bana hediye edilmişti. Bana böyle aydınlatıcı gibi duruyor. Açık şeftali, hafif ışıltıları olan bir açık şeftali rengi diyebilirim. Alttan mutlaka ben bronzer falan kullanmam gerekiyor ya da kontür yapmam gerekiyor ki birazcık bu ışıltısıyla kendini belli etsin. Ortanın biraz üzerinde diyebilirim. Yani evet, ambalajlar şahane, renkler, yapısı çok güzel. Fakat çok çok kalıcı değil ve maalesef Benefit ürünleri benim cildimde bayağı bir açık kalıyor renkleri. O yüzden aslında elimde çok gittiği bir ürün olduğunu söyleyemeyeceğim. Bir diğer ürün yine Flormar'ın bir koleksiyon ürünü olan Smooth Blush'lardan, bu krem allıklardan. Bunları çok ayrıntılı göstermek istemiyorum. Bulamayabilirsiniz çünkü koleksiyon ürünü olduğu için. Bendeki rengi Light Coral.
Hadi göstereyim ya. Belki bulursunuz bir şekilde. Şöyle krem yapıda ve çok hoş bir yine böyle mercana yakın, şeftali mercan arası bir renk diyebilirim. Bayağı uzun sürecek bu video biliyorum ama tek tek göstermek istiyorum. Şundan çok fazla bahsetmeyeceğim. Bunun için çok merak ediyorsunuz. Ayrıntılı bir video çekeceğim ben bunu hem uygulamalı olarak. Ama ne olduğunu söyleyeyim. H&M'in Face Sculptor Palette. Bunun hakkında bir sonraki videolarda tekrar görebilirsiniz. Yine H&M'in Bronzing Powder'ını çok seviyorum. Bu böyle 8-10 liralık gibi bir fiyatı vardı bunun. Çok hafif ışıltıları var. Ama güzel bir bronzer. Bence alınabilecek o fiyata en güzel bronzerlardan bir tanesi. Eski seridendi bu. Dark Tan. Odakla. İsmi Dark Tan. Şimdi böyle tam böyle yazlık ürünlere gelmeye başladık. Farmasi'nin Tender Blush onlarından 9 numara. Şahane bir güzel turuncu portakal diyeceğim ya. Çok renkler istediğim gibi çıkmıyor arkadaşlar. Böyle bir renk. Profesyonel makinayla maalesef fokus problemini yaşayacağımdan dolayı çekmiyorum. Şu anda küçük makinamla çekiyorum. Bu yani farmasinin allıklarını ben çok seviyorum. Gayet güzel. Kalıcılıkları oldukça başarılı. Bir diğer ürün elimdeki NYX'in cilt ürünü olarak sanıyorum ki tek ürün. Şurada göründüğünden daha çok daha koyu ve neredeyse böyle turuncu, kırmızıya yakın bir turuncu. Kırmızı demiyorum ama çok koyu bir turuncu. Müthiş bir pigmentasyonu var. Şöyle göstereyim. Yani görebildiğiniz gibi. Bunu minik duo fiber fırçayla uygulamayı seviyorum. Kalıcılığı oldukça güzel. İsmi de Orange. Evet, gerçekten tam bir portakal yani. Çok seviyorum bunu gerçekten. Hemen hızlı hızlı geçeyim. The Balm'ın Insane allıklarından 3 tane var elimde. 4 tane vardı. Bir tanesini yanlış hatırlamıyorsam Sevilay'a verdim. Burayı da boyadım. Bir tanesi Houndstooth. Açık gül kurusu. Bir tanesi Pinstripe, en çok kullandığım kışın koyu gül kurusu. Bir tanesi de Swiss Dot. Bu da böyle gene turuncuya yakın bir renk. Seviyorum bunu. Yine The Balm'dan gidersek Hot Mama Klasik. The Balm markasından eğer tek ürününüz varsa elinizdeki muhtemelen Hot Mama'dır diye düşünüyorum. Nars'ın meşhur allığına çok benzeyen bir ürün. Çok güzel, açık şeftali ama mesela ben bunu şeyden daha çok seviyorum. Coralista'dan daha çok seviyorum. Daha çok belirgin oluyor.
Yine The Balm'dan gidelim. Cabana Boy. Bu da böyle gene pembe gül kurusu gibi ama diğerlerinden biraz daha farklı bir tonu var. Ciltte çok belirgin ve çok güzel duruyor. Ve The Balm'dan en severek kullandığım biliyorsunuz zaten. Bronzer, pudra, Balm Dessert. Bunu ben göz kapağımın üzerine katlanma bölgesine de kullanıyorum. Çok severek. Yanakta, gözde harika duran bir bronzer benim için. Şimdi elimdeki, daha doğrusu sanıyorum ki makyaj koleksiyonumdaki en pahalı parça ama açıkçası fiyatını da hak etmediğini düşündüğüm bir parça. Chanel'in. Bir tane Chanel'im olsun istedim <laughs> açıkçası. Ve bu tercihimi de daha doğrusu krem allıktan yana kullanmak istedim. O dönemlerde çok meşhurdu biliyorsunuz. Destiny ismi klasik, benim öyle kullanabileceğim her zaman renklerden olsun istediğim için. Kahve tonlarında ama bu mesela şeye çok benziyor gerçekten yani. Hani bunu beğendiyseniz eğer yanakta duruşları emin olun o kadar farklı durmuyor. Flormar'ın bahsettiğim ürün. Flormar'ınkini 5 liraya almıştım. Bunu 120 liraya falan almıştım. Pişmanım arkadaşlar. Gerçekten öyle söyleyeyim yani. Bir diğer ürün koleksiyondaki en iddialı renk. Bildiğiniz bir kırmızı, pembe kırmızı. Essence'in yine koleksiyon ürünüydü bu da. İsmi de neydi bunun? Bellas yok. Renesmee Red. Bu Alacakaranlık koleksiyonuydu. En az 3-4 senesi var bunun da. Nadir elim gidiyor ama hoş duruyor. Seviyorum. Şimdi QNet Colors'ın 70 numarası. Bunda rengi çok güzel bir şeftali. Ama bu ışıltılı değil, mat. Yani böyle çok hafif sim gibi değil. Şimdi göstereceğim ürün de H&M'in allıklarından koleksiyonumdaki en açık renk olan allık. Ama cilt de inanılmaz güzel duruyor ve benim tenimde bile belli oluyor, öyle söyleyeyim size. Daha önce de kullanmıştım makyaj videolarımda görmüştünüz ama çok güzel bir renk. İsmi de Pale Pink. MAC'in sanırım aldığım ilk MAC ürünlerden bir tanesiydi bu. Mineralized Skin Finish'lerinden Deep Dark. Artık yazısı falan okunmuyor zaten. Herhalde bu da bir 4-5 sene falan oldu ben alalı. Ama çok sık kullanmama rağmen gördüğünüz gibi hani böyle dibinin gözükmesi değil, ortası bile çukurlaşmadı. Çok seviyorum bunu. Yani çok güzel, sıcak, güzel, hoş bir hava veriyor. Tek başına kullanıyorum. Aydınlatıcıya, kontüre vesaireye falan da gerek kalmıyor onu kullandığım zaman.
Şimdi şunu şöyle alayım ben. En son elime geçen Physicians Formula tarafından gönderilen Super BB Insta Ready. Bu 3 aşamalı bir allık aydınlatıcı kontür üçlüsü. Bunun hakkında ben ayrı bir video çekeceğim fondöteniyle birlikte. Physicians Formula fondöteniyle birlikte. O yüzden bunu da hakkında çok fazla yorum yapmayacağım şimdi. Kalan kısmı MAC'lerden oluşuyor allıklarımın. Bu bir gene koleksiyonda set içinde çıkmıştı. Normal boydan birazcık daha küçük. Ama her zaman koleksiyonda olan bir ürün. Margin ismi. Bu da benim tenime çok açık oluyor. Yani tek almak istesem almayı düşünmeyeceğim bir renk. Hafif aydınlık veren, biraz daha böyle göz kapağına uygun koyu şampanya rengi diyebilirim. Böyle hafif pembelik, somonluk barındırıyor. Şöyle göstereyim. Elimin en az gittiği MAC allıklardan. Bu da <laughs> elimin en sık gitmiş olduğunu görebileceğiniz gibi allık bitirmek kolay değildir ama aldığım MAC'ten ilk allıktı buydu. Spring Sheen biraz böyle hot mama tarzında bir ürün. Pembe şeftali arası ışıltılı, her tene yakışabilecek güzel bir allık. Bitecek inşallah bu da böyle. Artık kıyamıyorum. Çok seviyorum bunu. MAC'ten en sevdiğim allık. Yine Joker bir allık. Bihter'in kullandığı allık olarak da geçiyordu. Melba. Her tene yakışabilecek harika kahve alt tonlu diyebilirim bir şeftali. Çok güzel. MAC allıkları gerçekten çok başarılı. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Açıkçası ben çok seviyorum. Flower Power çok güzel bu da. Ya hepsini çok güzel dedim ama güzel olmayanları ya da daha doğrusu benim içime sinmeyenleri ben elimde tutmuyorum arkadaşlar. O yüzden Flower Power'da yine mat ama pembe şeftali arası pembe ağırlıklı olan bir renk. Belli olacak mı buradan bilmiyorum ama ışık için gerçekten kusura bakmayın, ellerim ne kadar beyaz duruyor. Ve MAC'ten son allığım Sunbusk. Bunu yazın kullanmayı daha çok seviyorum. Ne çok seviyorum ne az seviyorum. Yani olmasa da olur aslında ama ışıltılı bildiğiniz kahve tonunda bir allık. Aldığım dönemde sevmiştim ama daha sonradan ellerim çok fazla gitmemeye başladı. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kesiyorum. Hepsini tek bir parça olarak maalesef yükleyip çekemeyeceğim. Çünkü daha tek tek göstereceğim bu kadar ürün var. Aydınlatıcı vesaire falan var. O yüzden bu videoyu burada kesiyorum. Seri olarak da devam edeceğim dediğim gibi. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımı ve videomu <laughs> beğen butonuna basmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.